Hepinize selamlar, ben Ruffi CSGO. Bu videoda sizlerle bu hafta CSGO dünyasında neler olmuş, neler bitmiş onları inceleyeceğiz. Sizi hiç bekletmeden ilk haberimize geçelim. Eternal Fire'ın da yer aldığı ESL Pro League sezon 16 grupları ve fikstürü belli oldu. İlk maç 21 Eylül'de Furia takımına karşı olacak. Furia ne kadar inişli çıkışlı bir takım olsa da grubun Cloud9 ve Liquid'den sonra en zor takımı diyebiliriz. Kötü gününde olan Furia'yı yenme şansımız oldukça yüksek. İkinci maç ise 22 Eylül'de Cloud9 takımına karşı oynanacak. Cloud9 HLTV dünya sıralamasında 3. sırada. Eternal Fire'ın gruptaki en zor maçı diyebiliriz. Üçüncü maç 23 Eylül'de Evil Geniuses ekibiyle olacak. Evil Geniuses takımı bildiğiniz üzere bir sürü takımı kadrosuna katmıştı ve kadrosunda 15 oyuncu bulunuyor. Diğer takımlara kıyasla gruptaki en kolay takım diyebiliriz. Kazanma şansımız yüksek olduğu takımlardan bir tanesi. Dördüncü maç 24 Eylül'de Liquid'e karşı olacak. Liquid Yekindar o kadrosunu tuttuğu sürece iyi işler yaptığını ve yapacağını söylesem yanlış olmaz. Yekindar Liquid'i Blast Premier Fall'da izleme şansımız olacak. Bu turnuvada da iyi sonuçlar alırlarsa ESL Pro Lig'e de Yekindar ile katılacağını söyleyebiliriz. Bana göre grupta Eternal Fire'ın mücadele edeceği Cloud9'dan sonraki en zor takım olacak. 5. maç ise 25 Eylül'de Movistar Riders ekibine karşı oynanacak. Movistar Riders HLTV dünya sıralamasında 6. sırada bulunuyor. Ve bu takımın en güçlü özelliklerinden birisi ise AWP oyuncuları SunPayus. Şöyle bir avantajımız olacak. Movistar Riders SunPayus ile yollarını ayırdığını resmi Twitter hesabından duyurdu. SunPayus'un gitmesiyle beraber Movistar'ın takım oyununun değişeceğini düşünüyorum. Belki de Cloud9 ile beraber en zor takım olan Movistar'ın gruptaki en kolay rakiplerden birine dönüşmesini izlemek benim için hoş bir duygu. Temsilcimize ESL Pro Lig'de başarılar diliyorum. Stewie2K profesyonel CS kariyerini noktaladığını ve yayınlara odaklanacağını resmi Twitter hesabından duyurmuştu. Bu konuyla ilgili yayınında tekrar açıklama yapan Stewie, profesyonel olarak Valorant oynamak istediğini söyledi. Kuzey Amerika CS'sinin neredeyse bittiğini düşünürsek Stewie kariyer konusunda doğru bir seçim yaptı diyebiliriz. Kuzey Amerika'da popüler oyun şu an Valorant. Tek sorun CS'den Valorant'a geçen çoğu oyuncunun turnuva azlığından ve oyuna alışamamasından dolayı CS'ye tekrar döndüğünü görüyoruz. Tarık'ın da profesyonel CS arenasını bırakıp tam zamanlı yayıncılığa geçtiğini görmüştük. Bence Stewie yayın yapmayı bırakmamalı. Valorant'ta prof olmak istiyorsa bile. Galatasaray e-Spor, Valorant koç ekibine eski Eternal Fire koçu Bishop'u kattığını duyurdu. Bishop'un yeni kariyerinde başarılar diliyorum. Bu haberden sonra Calyx ve XFLOUD resmi Twitter hesabından Valorant gifi paylaştı. Hemen topu tutmayın, muhtemelen büyük bir bait ve şakadır bu. En azından ben öyle düşünüyorum. Calyx şu aralar FPL kasıyor zaten. Valo'ya geçeceğini hiç ama hiç düşünmüyorum. Zaten XFLOUD'a geçecek olsa Nine ekibindeki eski takım arkadaşlarıyla beraber Valorant'a dönüş yapardı diye tahmin ediyorum. ENCE takımın AWP oyuncusu Hades'in yedeğe çekildiğini resmi Twitter hesabından duyurdu. Hades'in son maçlardaki performansını bir miktar kötü olduğunu gösterdiğim istatistiklerden görebilirsiniz. Son zamanlarda çıkan dedikodularda ise Hades'in yerini Movistar Riders oyuncusu SunPayus alacak. nelendirect'in haberine göre Falcons, NBK ve Misuta'yı kadrosuna katmaya hazırlanıyor. NBK halihazırda Falcons takımında bir maç olarak stand-in oynamıştı ve NASA takımına karşı kötü bir performans sergilediğini söyleyebiliriz. NBK'in Valorant'tan CS'ye dönüşü çok da iyi olmadığını söylesek yanlış olmaz. Big, Tizian'ın yerine Kito'nun ana kadroya geri döndüğünü duyurdu. Big'in son kazandığı turnuva olan Roobet Cup'ta Tizian inanılmaz bir performans sergilemişti. Tizian'ın support oyuncusu olduğunu düşünsek bile Kito'nun Tizian'dan daha fazla kill katkısı vereceğini söyleyebiliriz. Team Vitality, Misutaaa ile yollarını ayırdığını resmi Twitter hesabından duyurdu. Danimarkalı oyuncuların sistemine ayak uyduramadığını düşünüyorum. Ve son maçlardaki reytingi ise oldukça düşük. Söylentilere göre ise Misutaa'nın yerini Spinx dolduracak. Vitality ekibi FaZe gibi global olma yolunda ilerleyecek gibi duruyor. MIBR Chelo ile yollarını ayırdığını duyurdu. MIBR bununla beraber Chelo'nun yerini ise HEN1'yi kadrosuna kattı. Heat, Fransız oyuncu Lucky'yi yedeğe çektiğini duyurdu. Bu haberden sonra G2 da JaCkz ile yollarını ayırdığını duyurdu ve Heat takımı kadrosuna JaCkz'i kattı. JaCkz'in son maçlardaki istatistiğini ve yaşını göz önüne alırsak G2 seviyesinin biraz altında olduğunu söyleyebiliriz. Apex kadrosuna Shox'u kattığını duyurdu. Shox'un Liquid'de tutunamadığını düşünürsek Apex onun için iyi bir tercih gibi duruyor. Liquid'deki istatistiklerine bakacak olursak son maçlardaki performansları çok iyi durmuyor. Apex belki de Shox'un tekrar şahlanacağı yer olabilir. Movistar Riders SunPayus'un boşluğunu Martinez Sa ile doldurdu. Global kadro oluşumundan ziyade tekrar İspanyalı bir oyuncu kattılar. Martinez'in son istatistiklerine bakacak olursak SunPayus'u Mum ile arayacaklar gibi duruyor. Ölü sezonu arkamızda bırakacağımız döneme giriyoruz. Bununla beraber haftada bir haber yapmaktan ziyade 2-3 günde bir video yapmayı planlıyorum. Bunun da haberini sizlere vermek istedim. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Diğer videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.